Of, fena kafa attık. Oo, burnu patladı. Bendeku. Gel lan buraya. Al lan. Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle karşınızdayım. Uncharted 4'e başlıyoruz. Macera sevenler buraya toplansın arkadaşlar. Çok güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Sizin de beğeneceğinizi düşünüyorum. Ne yapıyoruz? Uncharted 4 Hırsızlar Koleksiyonuna başlıyoruz. Bir hırsızın sonu bu oyunun ana hikayesi. Kayıp Miras'ta DLC olarak, ek paket olarak PC'ye çıktığı için boş kalmasın diye ekstradan bir şey yapmışlar. Oyun tarzı. Uncharted 4'ü oynayalım. Ana hikayesini, bir hırsızın sonu oyununu bitirelim. Ondan sonra duruma göre Kayıp Miras'ı da oynarız. Bu arada ne yapıyorsunuz? Kanala abone olup bildirimleri açmayı, destek olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Keşfe çıkmamız lazım. Keşfe çıkarsak daha iyi oyunlarla, daha iyi serilerle karşınızda olacağız arkadaşlar. Buyurun hemen oyuna geçelim sizi fazla bekletmeden. Evet arkadaşlar, şimdi şuradan Uncharted 4 Bir Hırsızın Sonu oyununa başlayalım. Dediğim gibi duruma göre Kayıp Miras'ta oynayacağız. Şöyle bir bakalım. Hikaye olarak devam ediyoruz. Evet. Yeni oyun. Oyunumuz bu arada Türkçe dublaj. Çok güzel. Türkçe dublaj olması. Daha çok seviyoruz. Ortalama iyidir. Bunları geç. Devam de. Aydın bakalım. Aydın bakalım. Yapma be abi. Ha? Sen bir şans adamısın ha. Şimdi of. Şarkı da güzel ya. Arkadaşlar çayınızı çorbanızı alın. Arkanıza yaslanın. Seriye başlayalım. Şöyle destek olmayı da unutmayın. Nathan Drake ile başlıyoruz. Fırtınanın ortasında.
Ah,
Ah.
hiç iyi değil.
Nathan baba.
Tutun!
Oğlum fena fırtına var lan.
Nathan! Yetişiyorlar!
Biliyorum, biliyorum.
Gazla o zaman!
Sen gidebileceğim son hızla gidiyorum.
Oğlum gidebildiğin kadar gidiyor hani. Tam onu diyecektim, kendisi dedi. Sam al silahı kardeşim. Şimdi tamam, teknenin kontrolü bizde artık.
Sen adaya doğru git. Ben onları durdururum.
Oğlum adayı göremiyorum ki. Sık baba. Şimdi şöyle kameradan bakıyoruz.
Geliyorlar.
Oğlum çok yakın lan, çok fazla.
Daha çarp şunlara.
Oğlum kaç kişi geliyor lan.
Hey herifler! Aklınıza söyleyin kendi hazinesini bulsun.
Hop biri gitti. Güzel. Ben adayı göremiyorum ki. Gel lan sen de gel. Sam indir şunları.
Fazla hasar veremiyorum.
Yaklaştırma yeter.
Aynen öyle. Şu dokundukça tekneleri patlatabiliyoruz. Gel lan buraya. Sen de git. Haydi bakayım.
Rahatladı.
Oğlum çok fazla lan. Gel lan buraya. Ada burası mı? Ada nerede?
Ah, büyük gemi, büyük gemi.
Oo.
Lanet olsun. Mayın bırakıyorlar. Adaya doğru devam et. Bize gitmelerine izin verme.
Oğlum ada nerede lan? Şura mı? Git lan. Adamlar ne varsa bize atıyor lan. Ne oluyor lan? Heh. Boku yediğimiz andır. Şuraya dalap. Aa, pervane mi bitecek lan? Öldü müyüm? Böyle yukarı çıkıyoruz. Lan Seme ne oldu acaba? Çabuk çabuk Nathan. Şöyle dalıyor. Tamam. Çık abi, çık çık çık.
Lan motor gitmiş.
Ne yapacağız?
Ben tamir ederim. Buraya
Çabuk et lan. Siktirin gidin lan. Abi öleceğim. Saklamam mı? İn lan aşağı. Abi alışamadım dinamiklere. Ah. Tamam, bir tanesi indi gerizekalı. Tamam, bu da indi. Oğlum şu tekneyi alsak olmaz mı?
havaya uçur şunları. Bomba atar. Bitir işini.
Tamam indi. Saklan. <laughs> Kendine patladı. Tekneyi tamir ettin mi motoru? Lan biri gidiyor biri geliyor ya. Sen bizi öpecekler abicim. Abi dinamiğe alışamadım. Çıkar lan kafanı. <laughs> Öldüğümüz gidiyor. Oldu mu?
Evet hadi.
Haydi haydi haydi. Düzeldi düzeldi.
Kayalar ileride.
Hiçbir şey göremiyorum lan.
Kurtul şunlardan. Elimden geleni yapıyorum.
Daha fazlasını yapman lazım.
Nathan çabuk.
Oğlum tekne dönmüyor. Hiçbir şey göremiyorum.
Ananı satayım. Allah'ım. Abi gittik.
Nathan.
Yoksa bu bir rüya mıydı? Nathan'ın küçüklüğü.
Nathan.
Bir de kimle kavga ettin lan velet?
Seninle ne yapacağız biz? Bunları dinlemekten sıkıldın, ben de yapmaktan sıkıldım. Arkadaşlarınla geziye gitmek yerine hafta sonunu benimle burada geçireceksin.
Anamı seviyorum kardeşim.
Çok da umurumda.
Anam da değilmiş herhalde bu yurtta.
Sorunun kaynağı da bu zaten.
Anlamıyorum, niye bir tek ben ceza alıyorum?
Rahip.
Kavgayı sen başlattın.
Kitabımı geri vermiyordu ama.
Ağzını dağıttım, yüzünü dağıttım. Ne oldu yani?
Sana onları odana bırakmanı söyledim. Bir suçlu varsa o da sensin.
Kitabıma el koymaya hakkı yok ama, değil mi?
Peki bu sana arkadaşına yumruk atma hakkını verir mi?
Evet.
Mesele sadece kitap değildi.
Anlamıyorsun dede.
Neydi o halde?
Sen beni geceleri uyuduğumu zannediyorsun.
Hiçbir şey. Günah çıkartırken anlatırım.
Rahibe. Rahibe Hanım. Rahibe Hanım. Çok sıkıntıdayım Rahibe Hanım.
Ne yaparsam yapayım. Kardeşinin gittiği o üzücü yoldan gitmekten vazgeçmeyeceksin. O kadar üzücü ki.
Nathan üzülme kardeşim be. Üzülme kardeşim.
Sam!
Abi. Haydi bakalım küçük Nathan olarak <laughs> devam ediyoruz.
Gördüm seni.
Şöyle saklanıyoruz. Abi hızlı koşma tuşunu bulamadım.
Çevresinden yukarıya. Wow. Oh.
Ne mi çekeceğiz acaba? Tamam, bizim tırmanma olayları başladı. Hoppa. Var mı etrafta birisi? Yok. Devam. Aa. Buradan içeri mi gireceğiz acaba?
Pekala. Sessizce ve çaktırmadan.
Oğlum nasıl sessizce gireceğiz lan? Eğilecek misin? Eğilemiyorum.
Aç abi kapıyı. Şimdi görünürde kimse yok. Sessiz ve derinden gidiyoruz arkadaşlar.
Hay aksi.
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Aa!
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu... Nathan!
Aa, yakaladı. Kulağımdan yakaladı.
Başarılar delikanlı.
Abi ben niye saklanamadım ki orada ya?
Bu tip çocuklara el uzatmamız gerekmez mi?
Bu sırada sorumluluğumdaki onca çocuğu ihmal ediyorum.
Heh, tamam.
Ne yapmamı istersiniz?
Ne yapacaksın?
Bence her şey ortada.
<laughs> Ama ondan hala ümitliyim.
Gerçeklerden kaçamazsınız.
Bakın, sabah onunla konuşacağım.
Bizden bahsediyor acaba?
Tamam mı?
İyi geceler peder.
Aynen, bizden bahsediyor. Peder. Kafamı
İyi geceler Rahibe Catherine.
konuşamadım. <clears throat> Rahibe git bakalım, o odada mıyım? Saklan. Şimdi şuradan mı gitmemiz lazım? Aç abi.
Kahretsin.
Kilitli. Rahibe burada. O ne lan, o ne? Orada bir insan var zannettim. Şimdi şuradan camı açmamız mı lazım? Neyse şu arkaya bir bakalım. Buralarda bir şey yok galiba. Bakalım şu not falan mı?
Bu benim dosyam.
Aa ben. Okuyalım. Helal lan sana Nathan. Güzel. Çocuğu şamallamışız. O zaman biz buradan gizli gizli. Sakin sakin. Siper al, siper al.
O pencereye ulaşmam gerek.
Rahibe yakalamamak lazım. Rahibeye.
Hadi ama. Git artık rahibe.
Oo, nasıl gördün lan beni?
Nathan! Sonuna geldim kanka.
Ya rahibe. Ya bırak, çişim gelmişti ya. Altıma işmeyeyim. Altıma mı işeyeceğim? Şimdi rahibe bizi görmemesi lazım. Az bir oraya baksın.
Hı. Yok yok, ben orada yokum. Sen sigara içmeye devam et.
Rahibe Catherine.
Ananı.
Ay aksi.
Peder geliyor.
Ah, Rahibe Catherine. Yine anahtarlarımı unutmuşum.
Aynen aynen Rahibe, git git git. Oraya git.
Geliyorum peder.
Yürü yürü, pedere yardıma git. Gidin günah çıkartın. Buradan ben baba bir kaçar. Abi çok zevkli la.
Hadi.
Tamam, aşağı atladık. Alan sen var ya. Bir de bizi baştan çıkartıyorsun. Şerefsiz seni. Yukarı çık. Şimdi. Tutun o.
Sam bekle biraz.
Tabi onun keyfi yerinde. Götü kurtarmış. Hı, tamam, muhtemelen şu borudan çıkacağız yukarı. Ulan Nathan. Sen var ya.
Çok az kaldı.
Anı satayım. Lan la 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 la. Geri düştüm. Çabuk çabuk çabuk. Lan bir işimiz de düzgün gitsin be. Çık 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 çabuk çabuk. At. Oh.
Sam.
Şerefsiz sen. Nereye gitti lan, çanta bıraktı bu?
Ah, arkanı kollamayı öğrenmelisin. <laughs> Hey, seni görmek güzel kardeşim.
Tamam.
Ne var abi?
Hey, bu da ne?
Bir şey yok ya. İki çocuk tokatladım.
Ciddi misin? Yine mi?
Önemli bir şey değil.
Belaya bulaşmayacağını söylemiştin.
Ama ikimize de laf sokuşturuyordu. Dedi ki babam değersiz olduğumuz için bizi bırakmış. Annem de cehennemdeymiş.
Nathan yapma. Sinirlendiğini bildikleri için söylüyorlar. Tamam mı? Gülüp geçmeyi öğrenmelisin.
Sen gülmezdin.
Yaptığımı değil dediğimi yap. Al.
Vay be, abi tavsiyesi kardeşim.
Hasta olacaksın. Pekala.
Peki senin burada ne işin var? Rahibeler seni görecek olursa polisi ararlar.
Sana bir şey verecektim ve Noel'i bekleyemedim.
Ne?
Dışarıda.
Hediye.
Hani beladan uzak duracaktık?
Ama bu bir istisna.
Arada olur böyle şeyler.
Hı hı.
Haydi bakalım abi, gidelim.
Çok güzel atlayış.
Ha, ben niye atlayamıyorum?
Hadi, hadi. Bak.
El ver.
Tanrım, çok hafifsin. Rahibeler seni beslemiyor mu?
Ah.
<laughs> Abi her gün patatesi diyorlar bana abi. Abi.
Nerede herkes?
İncil okumasında.
Evet, onları hatırladım.
Atla. Nathan, atla gidelim.
Bela ne alemde?
O aralarındaki en iyi insan. Gelip bir merhaba de.
Suçluluk hissetmek istemiyorum.
Oha lan, nereye atladı o? Aa, ben oraya niye atlayamadım?
El ver. Bu şekilde atlayacakmışız. Bize ne gösterecek acaba ya? Hoppa.
Evet, gitgide yaklaşıyoruz.
<laughs> Yere düştüm.
Kolay oldu.
Abi çok zevkli la. Gidelim. Gidelim gidelim. Merak ettim ha, bize ne gösterecek.
Kahretsin.
Lanet olsun, kilitlemişler.
Açık bırakmamışsın.
Açık bıraktım. Yani açık bıraktığımı sanmıştım.
İşte tam da biz bu devreye gireceğiz.
Boş ver, şimdi yukarı yoldan gideceğiz.
Yukarı yol mu?
Sen peşimden gel. Şimdi seyret.
Oh.
Ve yukarı yoldan gidiyoruz.
Önce sen, sonra ben.
Bunu daha önce yaptın mı?
Bir iki defa.
<laughs> Bakmaya bak ya. Çok iyi.
İşte hadi. Sıra sende.
Salla. Q'ya basıp yukarı çıkıyoruz. Güzel. Beni de alsana. İlla şuradan mı geleceğim? Aa, intihar ettim.
Aman tanrım, Nathan!
Öldüm. Niye bug'a girdi oradan?
Peki sen neler yapıyorsun?
Çoğunlukla çalışıyorum.
O kızla hala çıkıyor musun?
Kimle? Ha, Crystal. Ha, bir dargınız bir barışık. Şu an yine dargınız.
Ay, sizi ilişkinize tüküreyim ben. Sen bana göstereceğini göster. Boş ver şimdi kızımızı. Abi, abi beni bırakma abi.
Tamam. Cesaret yoksa zafer de yok.
Zafer de yok. Oha, ben nasıl attım lan buradan?
Hey, kafaya takma. Atlayabilirsin.
Emin misin? Hatta Nathan tut lan beni.
Ah.
Az kalsın dağıtıyorduk ha.
Oh, işte. Abartmaya gerek yokmuş.
Evet. Hiç yokmuş.
Yanımdan uzaklaşın.
Nathan'ın gözler çıktı ya. Lan Nathan. Sessiz.
Havalı ama ha.
Evet. Ne demezsin.
Rahibe bizi uyuyor sanıyor ama biz nerelere gidiyoruz bak bak.
Hadi bu taraftan.
Tam arkandayım.
Yavaş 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 yavaş. Şekilde.
Hey, bir atlayış geliyor.
Tamam.
Koş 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 koş. Arkadaşlar bu arada beğenip yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Destek olursanız sevinirim.
Tam ortasından. Yavaşça
Oyun çok güzel gidiyor. İnşallah sizin de hoşunuza gider.
Ve dikkatli.
Ben de aynı yere mi atlayacağım?
Aman be. Bu günah mıydı?
Bence günahtı.
Çok güzel bir oyun be. At bakalım.
Hazır mısın Tarzan?
Evet.
Buyur öyleyse.
Önden ben mi gidiyorum? Hoppa, ben geçtim abi. Hatta sıra sende. Taktiğini iyi abi ama gelişmen lazım. Niye çıkamıyorsun lan? Güzel gidiyoruz. Oğlum bana ne göstereceksin çok merak ettim.
Hey, Çan Kulesi'nden hadi.
O kadar yükseğe sıçrayamam.
Pekala, hemen köşeyi dön.
Şuradan gitmemiz lazım. Biz çıkamadık. Çabuk çabuk Nathan.
Güzel manzara ha?
Evet.
Çok da güzel.
Fena değil. Sen daha önce buraya çıkmış mıydın?
Özellikle bu çatıya mı? Hayır.
Ama nereye gittiğini biliyorsun öyle değil mi?
Az çok diyelim.
<laughs> Oğlum bizi nereye götürüyorsun lan? Nereye gittin lan bu?
Burada bekle ve beni izle. Sıra sende.
Bunu yapacağıma inanmıyorum. Hatta Nathan. Nathan şuraya çık.
Pekala. Yapabilirsin. Yapabilirsin Nate.
Yapabilirsin, yapabilirsin, yapabilirsin. 1, 2, 3.
Tamam başla hadi. Çok fazla düşünme yeter.
Hadi Allah. Geldim, tut beni. Tut.
Tuttum. Hadi.
Az daha demire giriyordum ha.
Hadi.
Güzel. Abi bunları yaptık. Ben eve nasıl döneceğim?
Başardın tabii.
Heh, ben nasıl döneceğim? Çık hadi bakalım.
Hadi beni takip et.
Ne oldu?
Bak ne diyeceğim. Bunu sen de ne istersen.
Halat mı atacağız? Ver.
Gerçekten mi?
Evet gerçekten. Ben peşinden geleceğim. Aferin sana Nathan.
Tamam. Hadi bakalım.
Çok iyi la.
Tamam. Önden buyur.
Nasıl yapacağız?
Şimdi de aşağı.
Tamam, buradan da ölmeyiz herhalde.
Abi oyun çok zevkli. Ben size şöyle bir şey söyleyeyim.
İşte bu kadar.
Şu an Epic Games'te herhalde biraz indirimdeydi.
Dışarıdayız.
Oradan alabilirsiniz.
Pekala.
Nasıl buldun? Ha?
Vay, 250 cc'lik mi aldın?
<laughs> 250 mi? Ne saçmalıyorsun sen? Hayır, bu 500 cc ikiz motor.
Vay oğlum 500 cc.
Hadi canım.
GG.
Evet.
Nereden çaldın?
Hey. Ayıp oluyor. Ama bak sana kanıtlayacağım. Ben çok değiştim.
Paran yok oğlum, çaldın işte.
Bunu alın terimle satın aldım. Gel hadi otursana.
Sen mi?
Ne?
Sen böyle bir numarayı sadece bir şeyi düzeltmek için yaparsın.
Olması gerekenden fazla akıllısın biliyor musun?
Biliyorum.
Pekala. Ben bir işe girdim Nate. Maaşı iyi. Bayağı iyi ama şehirden bir süre ayrılmam gerekiyor.
Ne kadarlığına?
Aşağı yukarı bir yıl. En fazla. Sen farkında bile olmadan döneceğim ama tamam mı?
Oha, bir yıl.
Yani beni ekiyorsun.
Hadi ama duygusallığa gerek yok.
Sanki beni yetimhanede bıraktığın yetmiyormuş gibi. Söylesene, bunu bana nasıl yaparsın?
Dur biraz, senin için yapıyorum. Parayı ikimiz için kazanıyorum Nathan. Ve birkaç yıl sonra buradan çıkınca...
Ne? Birkaç yıl mı dedin?
Her şey para değil oğlum ya.
Beni de götür lütfen.
Götüremem, kendimi zor idare ediyorum.
Ben de çalışırım.
Sen yetimhaneyi beğenmiyorsun ama...
Tahmin bile edemezsin.
Evet, en iyisi şimdilik orada kalman kardeşim. Tamam mı? Nathan, bana güvenmelisin.
Bu hiç adil değil.
Hey. Hayatımız da hiç adil olmadı. Ama hallettik. Değil mi?
Evet.
<sighs> Aslında motor bugünün tek sürprizi değildi. Ve sıradaki sürprizi bozacağım.
Nedir?
Annemin eşyalarını buldum.
Ne diyorsun?
Babamın sattığı her şeyi, alıcıyı izledim.
Bak, eğer amacın beni mutlu etmekse...
Hayır, yemin ederim doğru.
Nerede peki?
Şehrin diğer ucunda. Gidip almaya ne dersin peki?
Aslında çalmaya yani.
Eğer bizimse çalmış sayılmayız değil mi?
Aynen çalmaya.
Polislerin böyle düşünmeyeceğinden eminim.
O zaman biz de yakalanmayız.
Haydi bakalım.
Hazır mısın?
Abi kardeş.
Hazırım tabii.
Çıkıyoruz bir yolculuğa. Oo, geçiş çok iyi. Ne oluyor lan?
Esto va a estar más fácil de lo que esperaba, ¿eh?
Ne konuşuyorsun lan? Şimdi pudinglerim seni, gel bakayım buraya.
Acabemos con esto.
Allah. Hı. Hı. Ne oldu? Ne oldu lan? Gel. Gel lan. Gel. Ha, oo, yakala. Aldın mı şamarı? Gel. Oo, oo. Abi sen çok Jackie Chan izlemişsin. Hı? Kurtul Nathan. Gel lan buraya. Bak lan beni. Oo, çok fena vurdu. Oğlum tek tek gelin. Nasıl sıçarım biraz lan. Gel lan buraya. Bırak lan. Gel lan buraya. Al ağzın. Abi savunma yapamıyoruz mu? Gel.
Esto es por meterte con nosotros.
Of fena kafa attık. Oo burnu patladı.
Ahora sí, pendejo.
Bendeku. Gel lan buraya. Al lan. Şerefsiz destek alıyor. Gel lan buraya gerizekalı. Amigo ne oldu? Ananı satayım çamura yatırdı. O. Vur vur Nathan vur.
Te voy a cerrar la bocota, gringo.
Gel lan buraya. Çabuk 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 çabuk. Oo baydık. Baydık. Vur ağzına vur ağzına vur.
Ne oluyor be?
Ayrılın salaklar.
O başlattı.
Hey, biz kavga etmiyorduk ki. Ha öyle değil mi ufaklık?
Voy a matar, gringo, come mierda.
Hey bana bak ufaklık. Yeterince büyüdüğünde ara beni.
Te voy a sacar tiras por el culo.
Solitaria!
Kes lan.
Callayo!
Te voy a estar esperando aquí, ¿eh?
Of çok güzel başladı ya. Çok sevdim ben arkadaşlar. İnşallah sizin de hoşunuza gider tekrardan. Ne oluyor kardeşim?
Abre.
İki tokat attık yani. Hücreye mi atıyorsunuz bana?
Burada ne kadar kalmam gerekecek? Ha? Tuvalet nerede?
İçindesin zaten. Tadını çıkar.
Çıkarırım.
Hadi lan lubuş.
Gracias.
Hücreye attılar bizi. Lanet olsun. Kimdir o? Gardiyan.
Ah be, çok da güzel bir rüya görüyordum ha. Ah, hey hey. Tamam, sakin ol. Ah.
Lan bırak oğlum, ne yapıyorsun?
Tamam, sakin ol.
Evet arkadaşlar, burada bırakıyoruz. Oyun çok güzel başladı. İkinci bölümden cehennem göreviyle devam edeceğiz. Takipte kalın, kanala abone olup bildirimleri açmayı, yorum yapmayı beğenmeyi unutmuyorsunuz arkadaşlar. Destek olursanız sevinirim.